Mangal yapıyoruz. Çek. Şimdi annemle mangal yapıyor. Aşağıda mangal yapıyoruz. Çek. Şimdi annem, babam lavaş almaya gidecek. Parayı atacağız. Hemen gidelim. Ve benim güzel amcam geldi. Onun için mangal yapıyoruz. Atıyorum. Mangalımızı koyuyoruz. <laughs> Mangal yapıyoruz. Şimdi annemle çatal atacağız. Şimdi Merve ablam orada. Merve abla, annem ve halam çatal istiyor. Küçük mü büyük mü versen? Büyük vereyim bir tane. Merve ablam da burada salata yapıyor. Salata! Değişik bir salatalar görmüş. Filmde bunu yapıyor. Geldik balkonumuza geliyoruz. Atıyorum. Attım. Tamam anne. O başlatıyor. Mangallar hazır şurada. Annem de şimdi mangalları koyacak. Ve bu bahçede görüyor musunuz? Burada da halam var. Şimdi Merve ablanın yanına gideceğiz. Merve abla. O zaman Merve ablanın yanına gidip geliyoruz, tamam. Şimdi Merve ablama iki tane soğan vereceğiz. Soğan. Bir tane soğan vereceğiz. Hava da çok soğuk arkadaşlar. Size ilk baştan söyleyeyim. Malzemeleri hazırladı. Şu an kesmeye başladı.
Sudan da çıkar.
Ama
Şey çıkar.
kesmesi az önce şimdi kardeşim orada taso oynarken şimdi gidelim bakalım. Şu mangalcılar ne yapıyorlar? Geldik. Sessiz arkadaşlar, şimdi annemgilere bakacağız.
Evet arkadaşlar, sessiz oldu ve beni hala görmediler. Şimdi mangala bakın. Dumanlara bakın, gelin. Mangal. Burada bu. Orası da Şefengemgilerin evi. Mangal yapıyoruz. Hey! Dumanlar akıyor. Şimdi Merve ablamıza birlikte yardım edelim mi? Edelim bence. Aa, tabletim dondu. Efendim. Efendim. Abi arka taraftan sor. Neyse ben bunu kapatıyorum. Merve abla annem diyor daha iyi başlamadı mı salataya?
O ne?
Dedim daha yeni başladı.
O ne dedi?
Dedim daha yeni başladı.
Kızmadı mı? Bak.
Ha. Ne yesek acaba, ne yesek? Burada iki çeşit şeylerimiz var. Bir tane kola, süt. Geldim, geldim. Tamam görüşürüz hadi. Sen kardeşim aşağı iniyor. Ben de biraz sonra ineceğim. Hava soğuk olduğu için bizi aşağı indirmiyorlar.
Minel
Şimdi arkadaşlar ben nasıl bilmiyorum.
Minel kapat onu, seni öldürürüm ha.